Merhaba arkadaşlar. Bugün Senfonisoft ERP programının tanıtım videosu içerisinde 3 ana başlıkta toplayacağız bütün süreci. Birinci aşama kurum veri tabanının oluşturulması, kullanıcı ve rol tanımlarının oluşturulması. İkinci aşama cari kartlar, malzeme kartları ve reçeteler gibi şirket ana verilerinin yani master data oluşturulması. Üçüncü aşama ise basit bir senaryo üzerinden satış, üretim, satın alma, depo ve irsaliye ekranlarının tanıtımını içermektedir. Birinci aşamadan başlayalım. ERP yönetim modülüne giriyoruz. Giriş yapıyorum. Burada öncelikli olarak kurumumuza ait veri tabanını oluşturmamız gerekiyor. Yeni butonuna basarak kurumumuzun adını giriyoruz. Örneğin sağlam, burada Saglam Şirket olarak tanımlayalım. Kod veri tabanı adı. Buradaki verdiğimiz isim veri tabanında oluşacak veri tabanımızın ismini içermektedir. O yüzden Türkçe karakter olmaması ve boşluk olmamasına dikkat edilmesi gerekir. Burada kurumumuzun adı Sağlam Şirket olsun. Yetkilendirme türü Windows yetkilendirmeyi seçiyorum ve kaydediyorum. Yapılan değişiklikler kaydı. Kurum veri tabanı oluşturulacaktır. Onaylıyor musunuz? Onaylıyorum. Birkaç saniye sonra oluşturulmuş olacak kurum veri tabanımız. Evet, kurum veri tabanı başarılı bir şekilde oluşturuldu. Tamam diyorum. Ve burada gördüğümüz üzere Sağlam Şirket adında bir veri tabanımızda bir veri tabanı oluşturuldu. SQL Server'ımızda. Bu aşamadan sonra ilgili kurum ismini seçerek rol kartlarını oluşturalım. Rol kartları için yeni diyorum. Burada admin olarak bir rol kartı oluşturuyorum. Yöneticiyi seçiyorum. Daha sonra bu admin kullanıcısının hangi ekranlara ulaşıp ulaşmayacağını belirleyeceğimiz seçimler yapacağımız ekran geliyor. Tümünü seçiyorum. Admin olduğu için seç diyorum. Ve burada da her bir ekran için görülebilir, ekleyebilir, değiştirebilir ve silebilir yetkileri var. Admin olduğu için yine burada sağ tıklayarak tümünü seç diyerek bütün yetkileri veriyorum. Kaydet diyorum.
Evet diyor ve rol kartımız oluşmuş durumda. İkinci aşama kullanıcı kartı oluşturma. Yani burada yeni kullanıcı kim olsun? Yine dediğimiz gibi admin olsun. Adı Hakan, soyadı Certel, e-mail adresi info@senfonisoft.com ve bu kullanıcıya ait rol seçiyoruz. Admin rolünde. Herhangi bir açıklama girmiyorum. Kaydet diyorum. Evet diyorum. Burada verdiği uyarının şu an bir önemi yok. Evet, Hakan Certel'e admin yetkisini vererek bir kullanıcı ve rol kartı oluşturmuş oldum. Kapatıyorum bu ekranımı da. Şube kartlarından yeni bir şube oluşturmam gerekiyor. Şube merkez şube olsun. Grup isimlerini geçiyorum. Burada ülke tanımı yapacağım. Mevcut ülke tanımı oluşturulmadığı için direkt bu liste üzerinden de yeni diyerek bir ülke tanımı oluşturabiliyoruz. Türkiye dedim. Kaydet diyorum. F2 kısa yol tuşuyla evet dedim. Tekrar seçiliyken Enter'a bastığımda aslında buradaki ülke seçimini yapmış oldum. Şimdi il seçimini yapacağız. Yine Türkiye'ye ait aslında bir il tanımı oluşturulmadığı için burada hemen bir il tanımı oluşturuyorum. İstanbul. F2 tuşuyla, kısa yol tuşuyla kaydet diyorum. Enter diyorum ve seçiyorum. Gördüğünüz gibi ilçe seçimim de açıldı. Burada ilçe tanımı yapacağım. Yine yeni diyorum. İlçemiz Büyükçekmece olsun. F2 tuşuyla kaydet. Enter. Seçimimi yaptım ve şubemi de bu şekilde oluşturmuş oldum. Evet diyorum. Şube kartlarında gördüğünüz gibi merkez şube oluşturulmuş bulundu. Başka şubelerimiz varsa burada yine yeni tuşuyla diğer şubeleri de tanımlayarak hepsini bu ekran üzerinden aslında listeleyebiliyor ve görüntüleyebiliyoruz. ESC tuşuyla çıkıyorum. Şimdi dönem kartı. Dönem kartlarımız aslında yani her cari döneminde 2024, 2025, 2026 gibi dönem kartları oluşturarak aslında bütün dönemleri tek bir veri tabanı üzerinde yönetebilme fırsatı sunuyor. Burada yine dönem kartı için yeni diyorum. 2024 dönemi F2 tuşuyla kaydediyorum. Sisteme geldi. Buradan dönem seçiliyken parametre ayarlarını yapmam lazım. Şubeye bağlı bir parametre ayarı yapacağız. Burada şube kutucuğu seçiliyken F4 ile şubelerimi görüntüleyeceğim. Ekran açılıyor ve merkez şubeyi seçiyorum. Burayı olduğu gibi kaydet diyorum. Evet diyorum. Ve ESC tuşuyla çıkıyorum.
Buradan da çıktık. Şimdi kullanıcı birim yetkilerini tanımlayacağız. Burada kullanıcı birim yetkileri birden fazla kullanıcı olabilir, birden fazla şubemiz olabilir ve birden fazla dönemimiz olabilir. Burada ilgili kullanıcıyı seçip tek tek şube ve dönem aslında seçimleri yapıyoruz. Şu an Hakan'ı seçtik. Şubemiz hangisi? Burada dediğimiz gibi birden fazla şube olabilir ve ilgili şubeleri seçebiliriz. Seç diyorum. Burada da yine aynı şekilde dönemi seç diyorum. Ve zaten bu otomatik olarak kaydediyor. ESC tuşuyla çıkıyorum ve kurum veri tabanı oluşturma, rol kartı, kullanıcı kartlarının oluşturulması, şube kartı ve dönem kartlarının oluşturulması ile birlikte aslında yetkilendirme süreci de tanımlanmış olup buradaki işlemimiz bitmiş durumdadır. Şimdi bir sonraki aşama olan malzeme kartları, cari kartları, reçeteler gibi sistem ana verilerinin yani master dataların tanımlandığı aşamaya geçiyorum.